Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bugün Arife, yarın bayram. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Bugünkü videoda tamamen sohbet olacak. Bunu baştan söyleyeyim, sonra laga luga yapmayın hemşerim. Bugünkü videonun konusu genel olarak bir yıllık tırcılık tecrübem. Tırcılıkla ilgili genel olarak konuşabileceğimiz her şey, iyi yanları, kötü yanları, başlangıcı, zorlukları, kolaylıkları vesairesi, her şeyini dilim döndüğünce konuşmaya çalışacağım. Tamamen bir bir yıllık özgeçmiş hatırlaması gibi de düşünebiliriz. Öncelikle bu kanal yeni, o yüzden kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ben kimim? Ben Resulcan Demetgül. Yaklaşık bir yıldır tırcıyım ve tır içerikleri çekiyorum. Bu yeni kanalım. Daha önce bir kanalım daha vardı ve kapatmak zorunda kaldım. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldır da Amerika'da yaşıyorum. Tırcılığa da başladığım bütün serüveni genel olarak YouTube'a başladıktan sonra kayıt altına almaya başladım. Okula giderkenki e, süreçlerden şu ana kadar genel olarak ara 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 vermiş olsam da sürekli video çekmeye çalıştım. Öncelikle hız sabitleyicimi bir açayım. Şu anda Ohio'dan çıkıyoruz muhtemelen. Her neyse. Şimdi tırcılıkla ilgili ilk başta başlangıcı konuşmak lazım. Yani okul süreci. O kadar aslında kolay bir şey değil tırcı olmak. Çünkü İngilizce yüz soruluk bir sınava giriyorsunuz. Bu tabii ki bazı eyaletlerde değişiyor. seksen soruya vesaire de düşüyor ama genel olarak İngilizce bir sınava girmeniz gerekiyor. Henüz Türkçe var mı bilmiyorum. Ben girdiğim zamanlar yoktu. Belki şimdi birkaç eyalette Türkçe seçeneği de olmuş olabilir. İngilizce bilmeyenler için bu süreç biraz sancılı geçiyor. Çünkü soruların tamamını ezberlemek zorunda kalıyorsunuz. İngilizce bilenlerin de çalışması gereken bir sınav. Çünkü sadece İngilizce bilmekle de geçilebilecek bir sınav değil. Biraz daha işin e, bilgisini de bilmek gerekiyor. Soruyu anlayarak yaptığınız zaman daha farklı oluyor. Her neyse, diyelim ki bu sınavı da geçtiniz. Bu sınavı geçtikten sonra e, permit'inizi almış oluyorsunuz. Bu sınavı kazandığınıza dair izninizi almış oluyorsunuz. Daha sonra bir okul bulmanız gerekiyor ve bir okula gidiyorsunuz. Ben okul olarak Can Ermenşah'ın okuluna gittim. Orada eğitim gördüm. Ee, benim için gayet güzeldi açıkçası. Yaklaşık üç haftalık bir eğitim aldım. Zor muydu? Zordu. Çünkü orada da bir sınava giriyorsunuz. Orada da ezberlemeniz gereken iki üç sayfa yer oluyor. Ve genel olarak sınava bizden önce girenleri gördüğümüz zaman da tırsıyoruz. Çünkü habire kalıyorlar, habire kalıyorlar. Tabii ki çok şükür tek de geçtim.
Her neyse, okul sürecini diyelim atlattınız. Bu işin sancılı kısmı bitmiyor. Çünkü zaten tır okuluna gitmeye karar veren biri ortalama bir ay boyunca çalışmamış oluyor. Para kazanmamış oluyor ki bu Amerika'da ciddi bir süre. Çünkü Amerika'da çoğu zaman insanlar günlük yaşıyor. Günlük aldığı paraları paralarla geçiniyor. O yüzden bir aylık bir çalışmama dönemi bir insanı yıpratmak için aslında yeterli bir süre. Ama bir ayla da sınırlı kalmıyor tabii ki. Çünkü iki hafta, bazı yerlerde bir ayda training var. Training ne demek? Yanında tırcılığı daha önce bilen bir adamla beraber yola çıkmak. İki hafta boyunca yük almayı, yük bırakmayı, parkları vesaireyi yanında biri varken yaparak biraz da tecrübe kazanma olayına Amerika'da training yapma, yani eğitim alma deniyor. Bu şekilde iki hafta, üç haftalık, belki bir aylık süreçte de bazı eskiden para veriliyordu çoğu şirkette. Ama bu son dönemde duyduğum hiçbir şirket e, training için para vermiyor. Normalde beş yüz dolar yeni gelen şoföre para veriliyordu haftalık. Ama şu anda benim bildiğim en azından artık verilmiyor. Bu süreçte de tabii ki parasız kalıyorsun. Etti bir buçuk ay. Bir buçuk ay hesaba giriş yok. Sadece çıkış var. Kredi kartların olsa bile bir yerden sonra limitin tükeniyor. Ve doğal olarak artık zorluk çekmeye başlıyorsun. Daha sonra işe başladığında da sıkıntılar kolay kolay bitmiyor. Çünkü genel olarak bir haftan içeride kalıyor ve zaten bir ay üç hafta olmuş oluyor. İkinci haftanın sonunda da artık para almış oluyorsun. Bu tabii ki yine şirketten şirkete değişen bir şey ama sonuç olarak iki ay boyunca para kazanmamış oluyorsun ve bu da başlamak için çok zor bir yer oluyor. Tabii ki bu işin sadece maddi değil bir de psikolojik kısmı var. Çünkü sürdüğümüz araba uzun bir araba, büyük bir araba. Daha önce sürekli taksi kullanmış, Uber yapmış, DoorDash yapmış insanlar bir anda tıra bindiği zaman garip hissedebiliyorlar. Çünkü tırda aslında kontrol etmeniz gereken iki bölge oluyor. Hem tırın kafası hem poposu. Yani o yüzden sürekli popoyu izlemek gerekiyor vesaire. Bunu alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Geniş dönmeye alışmak gerekiyor derken bu da bir pratik ve alışkanlık işi. Park etmekten ilk zamanlar korkuyorsunuz. Belki başka birine park etmesi için e, söylüyorsunuz gittiğinizde vesaire. Bu tarz zorlukları da oluyor. Kısacası tecrübe kazanmanız gerekiyor. Bu da bu işin ikinci zor kısmı. Tecrübe kazanana kadar eğer kaza yapmadan bu süreci atlatırsanız ne mutlu size. Ama genel olarak herkes ufak tefek küçük sürtme, başka türlü kazalar kesinlikle yapıyor. Ben de yaptım. Kanalda çok fazla kaza yaptığım, sürttüğüm videolar var. Daha doğrusu bu kanalda yok, eski kanalımda var. Her neyse. Hatta bir ara tırın yükseklik olarak girmeyeceği bir yere yanlışlıkla girdim. Geçer sandım, geçmedi. Şu anda hala tırımın üstünde çizikler var. Oradan kalan. Yani herkesin başına böyle ufak tefek dandiklikler gelebiliyor. Bu da işin ikinci zor kısmı oluyor.
Daha sonra biraz tecrübe kazandıktan sonra ve maddi kısmı biraz hallettikten sonra, yani üç dört aylık bir süreçten sonra insan biraz daha tabii ki rahatlamaya başlıyor. Çünkü sonuçta Amerika'da yani turist vizesini yatırımcı vizesine çeviren, evlenen hiç fark etmez. Work and Travel'la gelen, kaçak Meksika'dan gelen, emin olun hiç fark etmez. Türklerin yapabileceği belli başlı işler var. Bunların bazıları kurs alarak edindiğiniz yetenekler, bazıları da bu şekilde drive yani sürüşle elde ettiğiniz işler oluyor. Ve bu iki seçenekten başka iş kolay kolay olmuyor. Çünkü Türkiye'de ne olursanız olun denklik olmadığı için burada herhangi bir şekilde işe giremiyorsunuz. Yani bu doktor da olsanız buraya gelip buradaki doktorluk sınavlarına vesaire girip diplomanızı denklemeniz gerekiyor. Yani Amerika'da kısacası sıfırdan bir çark asıyorsunuz. Bu herkes için aynı, emin olun. Hangi yolla geldiğinin, kim olduğunun, kaç yaşında olduğunun hiçbir önemi yok. altmış yaşında da gelsen aynı süreçleri yaşıyorsun. on beş yaşında da gelsen aynı süreçleri yaşıyorsun. Yani kısacası Amerika'da bizim yapabileceğimiz belli başlı işler var. Bunlardan biri sürüşle yapabileceğimiz. İkincisi kurslarla yapabileceğimiz dedim. Buna örnekte mesela I T diye bir şey var. Yazılım işi var. Genel olarak çoğu Türk I T işine de yönelebiliyor. Şoför olmak istemeyen, uzun yol sevmeyen, tır kullanmaktan korkan çoğu insan I T'ye yöneliyor. Çünkü I T'de de sekiz bin dolar, on bin dolar kazançların olduğu söyleniyor. Tabii ki I T'de iş bulmak çok daha zor. Çünkü çok fazla I T'ci var Amerika'da. Ve çoğu kişi kursu bitirmesine rağmen işsiz kalarak tekrar sancılı süreçler yaşıyor. Ayrıca I T kursu altı ay sürüyor. Tır kursu üç hafta sürüyor. Bazen iki haftada sürdüğü oluyor. Kurstan kursa değişiyor. Yani bu demek oluyor ki bizim az süre çalışmayıp yüksek kazanç elde edebileceğimiz iş tır. O yüzden herkes niye tırcı oluyor sorusunun cevabını burada almış oluyorsunuz. Herkes bir, parası güzel, iki, süreci kısa diye tırcı olmaya karar veriyor. Ama bu sizi yanıltmasın. Dediğim gibi bu süreç tamamen baştan sona zorlu bir süreç. Alışana kadar, sistemini oturtana kadar, düzenini kurana kadar her işte olduğu gibi bu işte de birçok zorluk var. Daha sonra bu işin belli başlı statüleri var. Birincisi company driver dediğimiz normal başkasının bir tırında şoför olmak. Önce bunu anlatalım, sonra adım adım ilerleyelim. Company driver'da genel olarak herkesin işe başlarken yaptığı, e, çalışma şekli diyebiliriz. Başka bir şirkette başkasının tırını şoför olarak kullanıyorsunuz. Herhangi bir şekilde yük seçme hakkınız olmuyor. Size dispatcher dediğimiz yük dağıtan dağıtıcıların, e, komisyoncuların, e, verdiği yükün hepsini Almanız ve götürmeniz gerekiyor. Kazandığınız para sürekli değişiyor ama yük seçemiyorsunuz. Yani ben bu yükü almam diyemiyorsunuz ve yeri geliyor bazen size elli mil, yüz mil, yüz elli mil dalga geçer gibi yük atıyorlar. Çünkü genel olarak şirketlerde iki tür çalışabiliyorsunuz. Birincisi mile başı ücret alarak, ikincisi yüzdelik çalışabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, brüt olarak tır o hafta on bin dolar kazandı. Eğer sen yüzde yirmi sekize çalışıyorsan iki bin sekiz yüz dolar para kazanmış oluyorsun. Yüzdelik çalışma sistemi böyle oluyor. Mile başı da her gittiğim mile başı altmış sent, altmış beş sent, bazı yerlerde seksen sent değişerek kazanabiliyorsun. Company Driver'da genel olarak yeni şoför olan herkes ilk başta bu çalışma sistemine geçmek zorunda. Çünkü burası aslında tecrübe kazanmaya başladığımız, kendimizi geliştirmeye başladığımız, parklarımızı geliştirdiğimiz, işi öğrendiğimiz, yolları öğrendiğimiz, kuralları öğrendiğimiz, kaza yaptığımız, ceza yediğimiz, polis çevirmesine geldiğimiz bütün süreçlerin yaşandığı yer bu Company Driver kısmı. Daha sonra işi tamamen oturttuktan sonra aslında bu işin level'ları var ve ikinci level'a geçtiğiniz zaman da lease olayı var. Yani sözleşme. Herhangi bir şirketten tır kiralayarak gene dispatcher'a para veriyorsunuz. Bazen yüzde on oluyor, bazen yüzde sekiz oluyor, bazen yüzde on iki oluyor, bazen yüzde on sekiz oluyor. Bu gene şirketten şirkete değişiyor. Lease'in mantığı da şu kardeşim. Deminki gene on bin dolar haftalık bir tırın kazandığını varsayarak, e, bir hesap yapalım. on bin dolar kazandı diyelim. Yüzdelik çalıştığımızda yüzde yirmi sekiz ise iki bin sekiz yüz dolar kazanıyorduk. Ama lease yaptığımızda durumlar değişiyor. Mesela tıra haftalık iki bin dolar verdiğimizi varsayalım kira olarak. iki bin dolara haftalık tırı kiraladık. Yaklaşık iki bin beş yüz dolar da yakıt aldık. Etti dört bin beş yüz dolar. Ee, yaklaşık bin iki yüz dolar da yüzde on ikiden dispatcher, yani bize yük bulan adama pay veriyoruz. Ee, onu da üstüne ekliyoruz. Daha sonra yol ücretleri var. Geçtiğimiz yollarda aynı Türkiye'deki hızlı geçiş sistemi gibi burada da Easy Pass'ler var. Aynı mantık tamamen, bir tane cihazımız var. Oradan geçtikçe içinden para çekiyor vesaire. Bir de haftalık toll dediğimiz bu yol ücretleri var. Bu ücretleri de çıktığınız zaman lease'de genel olarak Company Driver'dan daha fazla para kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki bunun belli başlı kısasları ve dikkat etmeniz gereken şeyler de var. Benim şu anda çalıştığım çalışma sistemi lease. Yani tam olarak şu an anlattığım sistem. Bu sistemde daha fazla para kazanmanın küçük ayrıntıları var. Mesela yakıt takibi yapabilirsiniz. Yakıtı ucuz yerlerden alabilirsiniz. Ücretsiz yolları tercih edebilirsiniz. Benden mesela son iki haftadır ücretli yollardan yaklaşık dört yüz dolar haftalık yol parası kesiliyor. Ve artık navigasyonda tamamen ücretsiz yolları seçtim. Ve artık kesilmesin diye bu da bana haftalık dört yüz dolar, üç yüz dolar, iki yüz dolar ekstra para getirecek. Yakıta dikkat ederek de haftalık ortalama iki yüz üç yüz dolar kar ettiğimizi varsayarsak sadece bu ikisine dikkat ederek aslında haftalık altı yüz yedi yüz bazen bin dolar bile kar etme şansımız oluyor.
Tabii ki dezavantajı da şu olabiliyor. Yolumuz uzuyor. Örneğin otuz beş saatte gideceğimiz yere kırk saatte gidiyoruz. Ama dört yüz beş yüz dolar vermektense beş saat fazla sürmeyi tercih ederim şahsen. O yüzden bu şekilde küçük ayrıntılara bakarak biraz daha planlı, hesaplı ve sorumluluk alarak hareket ettiğinizde aslında tırcılıkta lease'de çalışma sistemi hem company driver'dan hem mil başı çalışan, yüzdelik çalışanların ikisinden de daha karlı bir süreç. Tabii ki kimse tırı tecrübesiz bir şoföre kiralamaz. Bu da demek oluyor ki sizin company driver olarak üç ay veya altı ay herhangi bir şekilde tecrübe kazanmanız, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor lease'e geçmek için. Lease'den daha fazla para kazanabileceğiniz yerler de var. Bu da üçüncü level oluyor. O da kendi tırını almak. Kendi tırını alırken belli başlı seçenekler var yine. Ya peşin parayla alırsın, ya banka kredisi kullanır, küçük bir peşinat verirsin. Ya banka kredisi kullanır, küçük bir peşinat verirsin. Ya da e, şirketten alabilirsin. E, bizim şirket mesela yaklaşık otuz bin yirmi beş bin dolar peşinatla geri kalanını taksitlendirerek herhangi bir şekilde krediye bulaşmadan sizi tır sahibi yapabiliyor. Aynı şeyi bankalarda yapıyor. Dealer'dan, herhangi bir galeriden gidip tır almak istediğinizde gene yirmi beş bin otuz bin dolar peşinat vererek bu sefer banka kredisi kullanarak aynı şekilde tır alabiliyorsunuz. Üçüncü bir seçenek de zaten peşin olarak almak. Aslında paran varsa peşin olarak almak bu sektörde en çok kazanabileceğin şekil. Çünkü peşin aldığın zaman pazarlık payın olur. Para her zaman güçtür. Dünyanın her yerinde güçtür. Eğer taksitle alırsan uzun süre o taksidi ödemek, çalıştığın şirkete bağlı kalmak zorundasın demektir. O yüzden peşin almak elinizi her zaman güçlendirecektir. Gelirinizi de lease yapan birine göre fazlasıyla arttıracaktır. Çünkü doğal olarak haftalık demin ne demiştik? iki bin dolar, iki bin beş yüz dolar tır kirasına çıkıyor demiştik. Siz bu iki bin iki bin beş yüz doları da vermediğiniz zaman haftalık kazancınız lease'de dört bin dolarsa, üç bin dolarsa bunu otomatik olarak beş bin dolara, altı bin dolara, bazen dokuz bin dolarlara bile çıkartabiliyorsunuz. Tabii ki on iki ayın on iki ayı da bir olmuyor. Bazı aylar işler çok kötü oluyor. Bazı aylar işler çok güzel oluyor. Örnek vermek gerekirse geçen yılın son altı ayı çok iyiymiş tırcılar için. Ben o zaman lease yapmıyordum ama lease yapan arkadaşlarım sadece o altı ay içinde doksan bin dolar, yetmiş bin dolar para kazandılar. Sadece dört beş ay içinde veya son altı ay içinde bu kadar yüksek miktarlara ulaşabildiler. Yani bu da demek oluyor ki işler bazen çok iyi oluyor, bazen çok kötü oluyor. Tamamen değişiyor. Biraz balık tutmak gibi. Dispatcher'ın önemi.
Şimdi tırcılıktan bahsediyorsak öncelikle dispatcher'ı bilmemiz gerekiyor. Dispatcher bize yük veren kişi ve bu işteki açıkçası en önemli kişi. Çünkü bütün yükü o buluyor. Yük pazarlığını o yapıyor. Bir yükü adam altı bin dolar örneğin listeliyor, koyuyor. Dispatcher eğer güzel bir dispatcher'sa, kafası çalışan bir dispatcher'sa bununla pazarlık yaparak o yükü altı bin beş yüz dolara bile alabiliyor. Bu da sizin kazancınızı doğal olarak arttıran bir şey. Dispatcher'ı da arttırdığının yüzde on ikisi kadar kazandıran bir şey. Tabii ki tırcılığın bir de karanlık yüzü var kardeşim. Karanlık yüzünde de çok fazla dalga dümen dönen şirketler maalesef ki var. Ve bunu bütün tırcılar da zaten Amerika'daki biliyor. Şirket sahipleri de biliyor, şoförler de biliyor. Biraz kazan kazan ilişkisi diyebiliriz. Tabii ki her şirket böyle demiyorum. Böyle olmayan bir şirket bulduğum için de uzun süredir çalışıyorum. Ama ilk girdiğim şirket, isim vermeyeceğim, çok fazla dalga dümen çeviriyordu açıkçası. Neyse, nasıl dalga dümenler çevrilebilir onu da söyleyeyim. Dispatcher altı bin dolara yükü görüp şoföre altı bin dolara verip daha sonra broker'la, yani yükü aldığı o kişiyle pazarlık ederek altı bin beş yüz o yükü alır. beş yüz dolarını cukkalayabilir, altı bin dolarını şoföre yansıtabilir. Böylece işin çakallığı da gördüğünüz gibi oluyor. Dispatcher'ınız eğer güzel bir insansa, herhangi bir şekilde hile hurda yapmıyorsa ve ağzı laf yapıyorsa, ki bu ikisini bir arada bulmak biraz zordur ama genelde ağzı laf yapanlar zaten hile hurda da yapıyor oluyorlar. Her neyse, bu ikisi güzelse tırcılıkta çok fazla para kazanmanız içten bile değil. Çünkü gerçekten Amerika'da çok fazla para olan ve ölmeyecek sektörlerden biri. Çünkü Amerika yaklaşık on bir tane Türkiye büyüklüğünde ve boydan boya üç bin mil zaten, hatta küsuratı da var da küsuratı söylemiyorum. Uzunlamasına üç bin mil uzunluğunda diyebiliriz. Yani bu da yaklaşık altı bin kilometre yapıyor. Yani yapmıyor da yapıyor. Ortalama o kadar yapıyor. beş bin beş yüz vesaire. Her neyse. Yani kısacası uzun mesafe yapabildiğiniz için ve burada eyaletler arası sürekli ticaretin dönmesi gerektiği için bu işi ışınlanma bulmadıkları sürece bitiremezler. O yüzden her yıl, her zaman, her yaşta, her sezonda kesinlikle tırcılıkta iş bulursunuz. I T'ye kıyasla tırcılıkta iş bulması daha kolaydır. Para biriktirmesi daha kolaydır. Şimdi bir yıllık tecrübelerden bahsediyorsak bu harcama ve giderler kısmını da kesinlikle konuşmamız gerekiyor. Tırcılıkta aslına bakarsanız hiçbir gideriniz yok. Yani nasıl yok? Sivil bir hayatta yaşıyorsanız, I T yapıyorsanız, Uber yapıyorsanız, DoorDash yapıyorsanız, McDonald's'ta çalışıyorsanız hiç fark etmez. Bir ev kiralamanız gerekiyor ve Amerika'da genel olarak kiralar bin dört yüz dolar, bin altı yüz dolar, çok kötü bir yerdeyse belki bin dolar olabiliyor.
Tabii iki üç kişi eve de çıkabiliyorlar ama ben tek yaşamak isteyen bir insandan bahsediyorum. bin altı yüz dolar, iki bin dolara yaklaşan kiralar olabiliyor. Hem kira gideriniz oluyor, hem market gideriniz oluyor, hem fatura giderleriniz oluyor, hem araba giderleriniz oluyor. Kısaca çok fazla gideriniz oluyor. Eğer siz aylık dışarıda beş bin dolar kazanıyorsanız bunun zaten dört bin doları çok rahat giderlere gidiyor. Ve bin dolar gibi aylık bir, yani haftalık iki yüz elli dolar kenara atma gibi bir şansınız oluyor. Amerika'ya da yatırım yapmak için, para biriktirmek, gelişmek için geliyorsanız bu miktarlar size sadece güzel yaşamanız için yeter. Et yersiniz, vitaminli olursunuz ama o kadar, devamı olmaz. Tırcılıkta durumlar biraz daha değişiyor. Çünkü tır hem sizin eviniz oluyor, hem arabanız oluyor ve bunlar için para ödemediğiniz bir yer oluyor. Doğal olarak tek gideriniz yemek oluyor. Eğer sigara içiyorsanız sigara oluyor. Ben sigara kullanmıyorum artık. Tek gider yemek oluyor. Yemeğe de taş çatlasın haftalık yüz elli dolarlık bir market alışverişi bir insanın A sınıfı beslenmesi için Amerika'da yeterli bir miktar. Her şeyini yiyebilir yani. Gayet de sağlıklı olabilir. Kötü tarafına gelirsek de kötü tarafında sağlık çok önemli bir faktör. Yaklaşık bir yıldır tır yapıyorum. Önceki resimlerime bakıyorum, özellikle askerkenki resimlerime bakıyorum. Göbeğim yok ama şimdi ufak da olsa bir göbeğim var. Yani bir senedir günde belki on bir saat bu koltukta oturup tır sürüyorum. Ve bu da doğal olarak hareketsizlik demek. Hareketsizlik, sürekli besin alıp hareket etmediğimiz için kalori yakamıyoruz ve kilo alıyoruz. Şimdi tırda bir de iki türlü beslenme şekli var. Birincisi kendi yemeğini yapabilirsin market yapıp. İkincisi sürekli fast food beslenebilirsin. Çünkü yol üstünde sürekli McDonald's'lar, Burger King'ler, Pizza Hut'lar, onlar bunlar bir sürü fast food zincirleri var. Bunlardan kolaya kaçıp beslendiğiniz zaman da doğal olarak sürekli yüksek kalori alıp yağ alıyorsunuz. Buna dikkat etmeye kalkma şansınız da çok az oluyor. Kendi yemeğinizi yapma fırsatınız her zaman oluyor mu? Açıkçası olmuyor. Bazen çok yoğun tempoda çalışabiliyorsunuz. Bazen üç dört günlük yemeğinizi tek bir günde yapıp daha sonra hiç uğraşmadan mikrodalgada vesaire ısıtıp yemeniz gerekebiliyor. Bu arada yaklaşık yirmi dakikadır aralıksız konuşuyorum. Neyse. Ee, bu video muhtemelen bir yarım saatten uzun olacak gibi duruyor. Kısacası bir de işin sağlık kısmı var. İkinci sağlık kısmındaki sıkıntı beslenmeden sonra bel. Çünkü sürekli oturduğunuz için sürekli aynı pozisyondasınız. İşleyen demir pas tutmaz belki ama işlemeyen demirin pas tuttuğuna dair çok önemli bilim adamlarının kanıtları var kardeşim. Yani çalışmayan demir pas tutuyor. Bel de doğal olarak bir yerden sonra sertleşiyor, kalıplaşıyor, hareket edemiyor hale geliyorsunuz. Ben önceden hiperaktif bir insandım ki aslında hala hiperaktifim ama Sürekli oturduğum için artık hızlı yürüdüğümde bile bacaklarımın ağrıdığını hissediyorum. Ki ben Türkiye'de günde on bin adım çok rahat atan bir adamdım. Şu anda bırakın on bin adımı, belki iki bin adım atamam. Bacaklarım nine bacağı gibi ağrımaya başlıyor. Bu bende bıraktığı bir yıllık iz. Yani bunu uzun dönem yaptığınızda muhtemelen hayat dengeniz, kristalleriniz kayar ve oynar kardeşim. O yüzden çok uzun süreli yapılabilecek bir iş mi? Bence hayır. Onu da baştan söyleyeyim. Bence bu işin maksimum oluru, bir insanın kendine yapabileceği maksimum şey beş yıl olabilir. Ama beş yıldan sonra bu işi yapmaya devam edersen ya çok sağlıksız bir insan olarak hayatına devam edersin. Tabii ki para kazanırsın ama çok sağlıksız olur. Aile hayatın olmaz, eve gidemezsin, sürekli yolda olursun. Tabii ki bunun dezavantajları da saymakla bitmez. Sağlığınız gidebilir ki gider. Beslenmeniz bozulur, uyku düzeniniz bozulur. Ondan sonra aile hayatınız olmaz, sosyal hayatınız olmaz. Öncelikle askerlik gibi bir meslek diyebilirim. O yüzden bu işte genel olarak benim şahsen yapacağım şey belli bir para kazandıktan sonra daha aktif olabileceğim bir işe yönelmek olacak. Muhtemelen tırcılık yapan bütün Türklerin de şu andaki amacı, gayesi budur diye düşünüyorum. Ee, size şeffaf olarak genel olarak Amerika'daki tırcılıkla alakalı bir yıllık bütün tecrübelerimi anlatıyorum dostlar. Tabii ki anlatmadığım, unuttuğum, şu an aklıma gelmeyen birçok şey olabilir. Birçok konu olabilir. Artık bunları da yorumlarda belirtirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten kesmeden, muhtemelen kırpmadan direkt yayınlayacağım bir video olacak. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aklıma şimdilik gelenler tamamen bunlar. Tırcılıktan memnun muyum? Kesinlikle memnunum. En azından daha bir yıl oldu dediğim gibi ve üç yıl daha, dört yıl daha bu işin gideri var. Genciz, güzeliz, kaldırabiliriz henüz. Tabii ki daha sonrasında aynı şeyi söyleyemem. Ama saydığım dezavantajları da kesinlikle unutmayın. Tırcılık gelirlerini soran arkadaşlar var. Kesinlikle sekiz bin doların üstünde bir kazanç elde edebilirsiniz her şirkette. Tabii ki çok iyi bir şirketiniz, iyi bir dispatcher'ınız, şansınız, her şeyiniz yolunda olursa emin olun bu gelirinizi aylık on beş bin dolara bile çıkartabilirsiniz. Bu miktarlar hiç yalan miktarlar değil. Daha önceki kanalımda da, bu kanalımda paylaştım mı bilmiyorum. Zaten haftalık gelirlerden bazen kesitler paylaşıyorum. Tabii ki daha paylaşmama kararı aldım. Çünkü nazar diye bir şey var. Ne zaman bir gelir paylaşsam burnum boktan çıkmıyor. Kesin başıma bir şeyler geliyor. O yüzden artık gelir olaylarını paylaşmıyorum. Ama tırcılıktan bu kadar bahsetmişken minimum ve maksimum gelirleri de ufak çaplı söylemiş olayım.
Yani parası güzel, derdi çok, kederi çok, manzarası çok. Eğer sürekli seyahat etmeyi seven biriyseniz, asosyal biriyseniz, ben insanlar olmadan da yapabilirim, sadece yürüyeyim ve müzik dinleyeyim diyen biriyseniz ve para kazanmak istiyorsanız tırcılığı kesinlikle önerebilirim. Ama aksi halde sosyal biriyseniz, insanlarla iletişim halindeyken mutlu oluyorsanız kesinlikle önereceğim bir iş değil. Sağlığınıza çok önem veriyorsanız kesinlikle önereceğim bir iş değil. Çünkü düzenli bir yemek, uyku, sağlık, oturuş, hareket, herhangi bir şekilde bir düzeniniz olmayacak. Tamamen düzensiz bir yaşam biçiminiz olacak. Artık eksisi, artısı, toplaması, çıkarması tamamen size kalmış dostlar. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Ee, artık bu kanaldaki videoları cuma günleri ve cumartesi günleri paylaşmayı düşünüyorum. Tabii ki ilerleyen süreçte ben bu hafta içinde de video çekeceğim ve bir stok oluşturacağım. Eskisi gibi ilk kanalda çok sevilmişti günlük videolar ve kanalın büyümesinde de büyük bir rol oynamıştı. Belki o kanaldaki gibi günlük videolara geçip başıma gelen olaylar, yük alma, yük bırakma, park etme gibi bütün her şeyi çektiğim bir günlük video serisi de yapabiliriz. Yeni kanal hakkındaki yorumlarınız ve video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. Ben Resulcan Demetgül. Tekrar bayramınızı kutluyorum üçüncü kez. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. See you later kardeşim.